Şuradan yukarı gideceğiz çünkü ilerisi kapalı. Camı kırdık, girdik içeriye. Buraya da geliyorlar mı lan acaba? Bakayım, merak ettim. Parlaklık nerede? Aa, şurada. Yuvarlak çiziyor. Neyse gidelim. Abi Çıtır 3'te çıktı mı? 3'te çıktı derken abi oyun çıkalı 3 yıl olmuş diyor. Oynadık onu çoktan. Sonda tutun demiş. Çıtır neymiş be? Chapter olmasın o. Şimdi anladım. Chapter 3'te ben önümdekini göremez oldum. Yol neredeydi lan? Dur bakayım. Aha yolu unuttum. Aha delik varmış. Tünel. Ben de oynadım. Aşağı. Bir an yolu unuttum. Yalan söylemeyeceğim. Geronimo. En sevdiğim sahneler böyle kaymalı sahneler.
Come back and Mommy will give you some code.
Ablamız orada bir şeyler diyor da dinleyecek değilim. Oho, kadınları dinleseydim annem hariç.
Mommy knows the game is really hard, but Mommy just decided you won.
Devam edelim. Abi az sonra Mami gelecek. Gelsin, kapım açık. Hoş gelmiş.
The rules are so simple. You die, Mommy gets to watch.
Mami bu pembe olan değil mi? İsimlerini açıkçası tam olarak bilmiyorum. Yalan söylemeyeceğim. Mesela kidnap kidnap deyip duruyorlar.
How dare you disobey me?
Ha, Mami biliyormuş en iyisini. Aynen, Mami buymuş. Kendi annem hariç arkadaşlar. Mami'den bahsetmiyorum. Ben burada soldan çıkmıştım ilk geldiğimde, bu sefer sağdan çıkalım.
Çeviremiyoruz bunu, böyle koymuşlar. Abi kral adamsın parçayı. İyi ki yayıncısın, seni seviyorum demiş. Favori yayıncımsın. Geldin mi lan sen? Abi aslanım oyun gelecek. Aynı mesajı 3 kere okudum. Ben burayı anlamakta biraz güçlük çekmiştim. İnşallah hatırlıyorumdur. Şimdi buna basınca üstteki 90 derece dönüyor. Buna basınca mavisiyle beraber dönüyor. Şimdi nasıl olacak? Kırmızı bu tarafa bakacak. Mavi şu tarafa bakacak. Yanlış hatırlamıyorsam ilk sola gidiyorduk. Abi buradayım, gitmedim. Sen ne zamandır buradasın? Aa, kanatlı eşek.
Meow, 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 buzz.
Ha, hatırladım. Bakın şimdi. Burada hediyeler var. Tuşa bastım. Ok yönü değişti. Yukarıya doğru gidiyor. Kendimi yukarı çekelim. Şununla yukarı çekiyorsunuz asansörü. Mami 2'de spoiler vermemelisin. Bak, yorum yapmalısın. Spoiler vermemelisin. Oldu, buradayım, gitmedim. Favori yayıncımsın. Abi yayını kapadın. Açtın, hemen geldim. Ha, sen son dakika gelmiştin. Şimdi hatırladım. Bak burada da yanlış yöne gidiyor. Bastım tuşa. Yükseltelim. Burada da yanlış gidiyor. Şimdi buradan içeriye bir tane vereceğiz. O da bizim olacak. Lan dur. Ha. Bu da bizim. Şimdi kendimizi aşağı indirelim. Tut la. Adam geldi.